Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Birinci Dünya Savaşı öncesi 5. Mehmet Reşat Cihat çağrısında bulunmuş ama İslam dünyası kayıtsız kalmıştır. Hicaz Yemen cephesinde Arap aşiretleri ile mücadele edilmiştir. Arap İslam dünyasının bu tutumu hangi politikanın geçersizliğini gösterir? Şimdi arkadaşlar özellikle Birinci Dünya Savaşı öncesi 5. Mehmet Reşat'ın cihat çağrısında bulunmasına rağmen İslam dünyasının kayıtsız kalması artık halifeliğin önemli bir güç olmadığının göstergesidir. Halifeliğin önemli bir güç olmadığını gösterir. Yine Hicaz Yemen cephesinde biliyorsunuz önemli bir komutanımız vardı. Kimdi o? Fahrettin Paşa arkadaşlar. Fahrettin Paşa çöl kaplanı olarak geçiyordu ve bu cephede Arap aşiretleriyle mücadele etmişti. Fakat mücadelesi ne yazık ki başarısız olmuştu. İşte Arap ve İslam dünyasının bu tutumu hangi politikanın geçersizliğini gösterir? Arkadaşlar cevabımız tabii ki de Pan-İslamizm politikasının artık geçersizliğini gösterir. Bunu da bilmiş olalım. Peki Pan-Osmanlıcılık politikası ne zaman geçersizliğini göstermişti? Tabii ki de Balkan Savaşları'nda geçersiz olduğunu göstermişti. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.